Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle Microsoft Çevirmen'i göreceğiz.
www.engelsizandroid.com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Microsoft Çevirmen tıpkı işte Google Çeviri, Yandex Çeviri gibi bir uygulama. Kısaca bu uygulamaya bakacağız. Bir de şöyle bir not vereyim arkadaşlar. Şimdi ben bu uygulamada size sesli çeviri özelliğini gösterdiğim anda benim sesim otomatikman devre dışı kalıyor ve tabi haliyle ekran kaydediciden de herhangi bir ses duyamayacaksınız o anda. Yani ne söylediğimi ben size en başta söyleyeceğim zaten. Çeviriye bastığım anda geçici bir süreliğine benim sesimi ve ekran okuyucunun sesini duyamayacaksınız. Sadece ondan sonrasında Microsoft Çevirmen bize mesela örnek veriyorum Türkçeden İngilizceye çeviri yaptık. O andaki çeviriyi seslendirecek. O zaman yine kaldığımız yerden sizinle konuşmaya devam edebileceğiz. Şimdi Microsoft Çevirmen uygulamasını açalım arkadaşlar.
Chrome. Telefon. Galeri. Sayfa 2. Sayfa 3. 18 uygulama. Chrome. Tele. Puslet. Upcall. Teams. Çevirmen. Talk to. Çevirmen. Çevirmen giriş sayfası.
Arkadaşlar arayüz bu şekilde.
48 dilde merhaba sözcüğünün görüntülendiği metin alanı. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçenekler.
Metin çevirisi düğme.
Metin çevirisi.
Resim çevirisi düğme.
Arkadaşlar bunu kullanmadım ve bilmediğim için anlatmayacağım. Büyük bir ihtimal resimdeki yazıları çeviriyor diye tahmin ediyorum ama yine de bu tarafı kendiniz deneyerek görebilirsiniz.
Birden çok kişiyle konuşma başlat düğme.
Birden çok kişiyle konuşma başlat. Yani bir konferansı aynı anda çevirmesini sağlayabiliyor.
Konuşma çevirisi düğme.
Bu da konuşma çevirisi.
Son çeviriler düğme.
Son çeviriler. Burada son yaptığımız çevirileri görebiliyoruz.
İfade kılavuzu düğme.
İfade kılavuzunda
İfade kılavuzu. Geri düğme. İfade kılavuzu. Sık kullanılanlar 1.9. Temel öğeler 2.9.
temel öğeler.
Seyahat ve yol tarifleri 3.9. Temel öğeler 2.9.
Buraya bakalım neler var.
Geri düğme. Temel. Tebrikler 1.20. Merhaba 2.21.
Merhaba.
Merhaba sık kullanılanlarına ekle düğme.
Bunların çevirilerini buradan yapabiliyoruz.
Hoşça kal 3.21. Genel bakış düğme. Geri düğme.
Burada belirli kategoriler var.
Teknoloji 7.9. Sağlık 8.9.
Sağlık, acil.
Acil 9.9. Hangi dilden çeviri yapılacağını seçin Turkish seçili.
Evet.
Dillerin yerini değiştir düğme.
Evet.
Hangi dile çeviri yapılacağı, geri düğme.
Şimdi buradan çıkıyoruz.
Çevirmen giriş sayfası. Konuşma çeviri, son çeviri, ifade 48 dilde merhaba sözcüğü, diğer seçenekler, metin, diğer seçenekler düğme.
Buradan diğer seçeneklere bakalım.
Ayarlar.
Ayarlarda.
Ayarlar. Geri düğme, ayarlar, gizlilik. Ses klikleriyle katkıda bulunun seçim kutusu seçili katkıda bulunulan klikler Microsoft'un konuşma teknolojisine diliniz hakkında daha fazla. Yeni WhatsApp gizlilik. Ses klikleriyle katkıda bulunun seçim kutusu seçili katkıda bulunulan klikler Microsoft'un konuşma teknolojisine diliniz hakkında daha fazla bilgi sağlar.
Evet, bu tercih tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Bu bende işaretli. Yani ses kliplerinin Microsoft'a gönderilip gönderilmemesiyle ilgili bir izin.
Genel.
Çevirileri seslendir seçim kutusu seçili çevrilen konuşmaları otomatik olarak çalar.
Evet, çevirileri seslendir.
Konuşmadaki küfürlü sözcükleri çevir seçim kutusu seçili değil konuşmada tanınan küfürleri görüntüleyin ve otomatik olarak çalın.
Evet, küfürleri de <laughs> çevirebiliyoruz.
Ses çalma hızını düşür seçim kutusu seçili çevirinin sesini tekrar tekrar çalmak, konuşulan çevirinin hızını düşürür, takip etmeyi ve öğrenmeyi kolaylaştırır.
Evet.
Uygulama tanılamalarını paylaş seçim kutusu seçili değil uygulama kilitlenme raporlarını anonim olarak Microsoft'a gönder.
Evet.
Çeviri geçmişini temizle temizlemek için dokunun.
Buradan da çeviri geçmişimizi temizleyebiliyoruz.
Çevrim dışı diller.
Çevrim dışı diller.
Çevrim dışı dilleri güncelleştir seçim kutusu seçili çevrim dışı dilleri otomatik olarak güncelleştirir. Yalnızca Wi-Fi, mobil etkin noktalar dahil değildir.
Yalnızca Wi-Fi'dan çevrim dışı dilleri güncelleyebiliyor.
Günlük kaydı. Günlükleri Microsoft ile paylaş karşılaştığınız tüm çeviri sorunlarını çözmeye yardımcı olmak için Microsoft'a hata ayıklama bilgileri ve geri bildirim gönderin.
Evet.
Bize başvurun.
Buradan da çevirmen ekibiyle buradan mesaj gönderebiliyoruz.
Çevirmen ekibine bir mesaj gönderin. Geri düğme.
Şimdi arkadaşlar, metin olayını,
Çevirmen giriş sayfası. 48. Diğer seçenekler. Metin çevirisi düğme.
metin çevirisini zaten biliyoruz. Ama yine de
Türkçe, Türkiye, İngilizce metin. Metin alanı düzenleniyor. Metin çevirisi.
şimdi
Hangi dile çeviri yapılacağını seçin İngilizce seçili.
İngilizceye çevireceğiz.
Metin çevirisi.
Mesela buraya
Metin alanı düzenleniyor. S, S, E, S, B, N, sen, I, seni.
seni
Boşluk, boşluk, seni. Seviyorum.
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 Bakalım.
İngilizce metin. Hangi dilden çeviri yap? Dillerin yerini değiştir düğme. Hangi dile çeviri yapılacağı? Metin çevirisi. Seni seviyorum metin alanı düzen. Temizle düğme. İngilizce metin, I love you.
İngilizce metin I love you.
Sabitle düğme.
Gördüğümüz gibi
Çeviriyi paylaş düğme. Tam ekran düğme. Çeviriyi seslendir düğme.
seslendirtelim. Bakın burada seslendirme özelliği de var.
Tam ekran düğme. Çeviriyi seslendir düğme. Hangi dilden çeviri yapılacağını seçin. Algıla. H telefon sinyali 2 çubuk. Android sistemi bildirimi.
Arkadaşlar şu
WhatsApp bildirimi. Kadir Öz. Genel bakış düğme.
an internet bağlantımdan dolayı
Geri düğme. Hangi dile çeviri yapılacağını seçin İngilizce seçili. Dillerin yerini değiştir düğme.
seslendiremiyoruz. Bir saniye, bir daha deneyeceğim.
Hangi dile çeviri? Dil. Hangi dilden çeviri yapılacak? Çeviriyi başlat düğme. Çeviriyi seslendir düğme. Çeviriyi başlat düğme. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor. Metin çevirisi.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi internet bağlantısından dolayı metni seslendiremedik.
Genel bakış düğme. Geri düğme.
Şimdi sesli çeviriyi deneyelim.
Türkçe, İngilizce metin. Çeviriyi başlat düğme. Genel bakış düğme. Geri düğme.
Tekrar buradan çıkıyoruz.
Çevirme. 48 dilde merhaba. Diğer metin resim çevirisi düğme. Birden çok kişiyle konuşma başlat düğme. Konuşma çevirisi düğme. Konuşma çevirisi.
Konuşma çevirisi diyelim.
Boşluk. Başlamak için mikrofona dokunun. Çeviriyi seslendir düğme geçersiz.
Şimdi arkadaşlar burada mikrofona dokunduğum anda geçici bir süreliğine sesim gidecek. Şimdi ben kaç yaşındasın diye soracağım ve İngilizceye çevirecek. Bakıyoruz.
Başla. Boşluk. Hangi dile çeviri yapılacak? Çeviriyi başlat düğme.
How old are you?
Evet, duyduğumuz gibi How old are you? Sesini açayım. Bir saniye.
Konuşma hızı. Ses seviyesi.
Evet.
Varsayılan.
Şu an son seste zaten.
Kaç yaş? How old are you?
How old are you?
Çeviriyi seslendir düğme.
Seslendirtelim.
How old are you?
Duyduğumuz gibi arkadaşlar. How old are you?
How old are you?
Şimdi bir de saat kaç diyelim.
Kaç yaş? Hangi dile çeviri yapılacağını seç. Çeviriyi başlat düğme.
What time is it?
What time is it? Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Buradaki dillere bakalım. Hangi diller var?
Çeviriyi başlat. Hangi dile çeviri yapılacağını seçin. İngilizce seçili.
Şu an bu İngilizce.
Çevirmen. Amharca. Arapça. Bölge ve sesi Arnavutça. Assamca. Azerbaycan dili. Baskir. Bengalce. Bölge ve sesi seçip dili indirin. Bölge ve sesi. Birman dili. Boşnakça.
İniyorum biraz daha.
Lehçe. Bölge ve sesi. Letonca.
Devam ediyorum arkadaşlar.
Svahili dili.
Şimdi
Sırpça. Sırpça. Latin. Bölge ve sesi seçip dili.
burada devam ediyorum.
Tahiti dili. Bölge. Sırpça. Sırpça. Svahili dili. Bölge ve sesi.
Bakalım hangi diller var.
Slovence. Bölge ve sesi. Slovakça.
Şimdi Samoa dili,
Samoa dili. Bölge ve sesi. Rusça. Bölge ve Rusça. Konuşma çevirisi.
Rusça yapalım.
Hangi dile çeviri yapılacağını seçin. Rusça seçili.
Şimdi tekrar sesli çeviriyi yapalım.
Çeviriyi başlat düğme.
Bu sefer de senin ismin ne diyeceğim.
Çeviri yap.
Как вас зовут?
Evet, gördüğümüz gibi.
Senin ismin ne?
Senin ismin ne?
Hangi dile çeviriyi başlat düğme.
Bir de şunu soralım. Bugün nasılsın? Bugün nasılsın?
Hangi dile çeviri yapılacağını seçin. Rusça seçili. Senin ismin ne? Hangi dile çeviri yap? Çeviriyi başlat düğme. Çeviri.
Как вы себя чувствуете сегодня?
Evet.
Bugün nasılsın?
Gördüğümüz gibi arkadaşlar, bu sesli çeviri özelliğini bu şekilde kullanabiliyoruz. Ben az önce <clears throat> normalde
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
metin çevirisi yaptığımda aslında çeviriyi seslendirmesi gerekiyordu ama dediğim gibi büyük bir ihtimal benim internet bağlantımdan kaynaklanan bir sorundu. Siz de aynı sorunu yaşamayacağınızı tahmin ediyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Microsoft çevirinin, yani çevirmenin linkini açıklama bölümünden indirebilirsiniz tıklayarak. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@engelsizandroid.com ve bilgi@engelsizandroid.com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.